Herkese tekrar merhaba. Bugün yine çok güzel bir antik kente gidiyoruz. Hava bugün bayağı kapalı açıkçası. Ama yağmurlu gözükmüyordu bir üç beş saat. Ben de hemen çıktım. Çok merak ettiğim yine bir antik kent var. Xanthos Antik Kenti. Uzun zamandır e, gitmeyi yine hedeflediğim, bana yakın olan bir antik kent. Yaklaşık elli kilometre uzaklıkta Fethiye'ye. Yani evime daha doğrusu. Ben de yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saat önce çıktım. Yolda yaraladım açıkçası. Buraya kadar geldim. Uzun lafın kısası Xanthos'a doğru yolculuğum devam ediyor. Burası gerçekten inanılmaz bir antik kent ve acayip hikayeler var hakkında. Ee, sizlere gidince orada hatırladığım kadarıyla anlatacağım. Ee, Xanthos hakkında çok ilginç bir bilgi var daha doğrusu bende. O bilgiyi orada bahsederiz. Yine güzel bir e, antik tiyatromuz var. E, milattan önceye dayanan tabii bir geçmişi olan bir antik kent burası. Likya Birliği'nin önemli kentlerinden birisi. Herkesin zevki tabii ki ayrı. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. E, ben çok seviyorum. Seven arkadaşlar olduğunu biliyorum. Onlarla beraber e, güzel güzel bu videoyu ben göreceğim. Onlar da videosunu hemen bir gün sonra izliyor. Bu arada ben şunu söyleyeyim, ben çok güncel tutuyorum videoları. Yani haftada iki üç gün dışarı çıkıyorum işte. Video çekmiyorum genellikle her çıktığımda. Ee, özellikle yazları öyle oluyor. Şimdi hava kötü olduğu için tek çıktığım günde de video çekiyorum bazen ama e, video çektiğim günden bir sonraki gün ya da hemen bir sonraki gün yayınlıyorum videoyu. Bugün e, çarşamba günlerden. E, çarşamba günü saat on dört on beş. Siz bu videoyu perşembe ya da cuma günü izlersiniz. O da neden? Bu arada ben videoyu akşam yapıyorum. E, internetim hızlı olsa yarın sabah bile izlenir. E, ama internetim maalesef hızlı olmadığı için yani bir yaklaşık üç dört saat minimum bu videonun editi sürüyor. Hani kısa bir videodan bahsediyorum. Bu video büyük ihtimalle öyle olacak. Çok uzun bir video değil. E, üç dört saat kadar onun editi sürüyor. Daha sonrasında internete yükleme işi var. O gerçekten çok uzun sürüyor. Şuradan ben bu uçayım da gideyim. O gerçekten bayağı uzun sürüyor. Evin interneti maalesef şu an hiç iyi değil. Fethiye'de genel olarak böyle bir sorun var. Gece koyuyorum. Sabaha mesela hata vermiş olarak uyanıyorum. yüzde ellisini yüklemiş, hata vermiş. Sonra tekrar deniyorum falan o hatayı halletmeyi. Olmuyor. Siliyorum, tekrar yüklüyorum falan gibi garip garip işler. Anlayacağınız internette başım biraz belada bu ara. Bu arada değil, hep böyleydi zaten. Durumlar böyle. Şimdi Antalya il sınırına da geldik tekrar. Burası Antalya'nın il sınırları içerisinde bulunan yerlerden birisi bu arada.
Ben şuradan geliyorum abi, sağ sinyal. Evet. Xanthos geldik. Xanthos yine bir mi? Oğlum biraz önce de birdi ya. İnanılmaz. Arkadaşlar antik kentin yanı içine geldik falan. Orada ne var? Orada müze gibi bir şey mi var? Abi baksana yamaçlarda her yer. Abi şu kadar. Ya oradan kaç kere geçtim bilmiyorum da. Yine içine girmediğim bir antik kent yani. Baksana. Aa çok güzel. Abi. Şurası müze kartlı olan kısım mı? Çok çok güzel bir antik kent. Ki bu bildiğim kadarıyla bir kısmı e, daha işte buradan yukarı doğru bayağı gidiyor diye biliyorum. Hatta yukarıda kalıntılar var bakın tepede. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ama küçük bir kısmı burası. Şöyle göstermiş olayım. Yine benim en sevdiğim alan tabii antik tiyatro. Aa, şu arkadan ama bir yolu olması lazım bak şimdi. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi arkadaşlar hızlıca isterseniz öncelikle şu güzelliğini göstereyim yukarıdan. Bu, bu açıdan göstermiş olayım sizlere. Şöyle bu açıdan bir görmüş olun. Şimdi şu, şu öbür tarafa geçeceğiz. Hızlıca kamerayı da kendime çevireyim. Şimdi şöyle, ee, burası çok önemli bir antik kent. Özellikle Likya Birliği için çok çok önemli. Neden böyle söylüyorum? Şimdi Likya Birliği'ndeki en önemli kentlerden biri Patara, Xanthos. Bunlar hani iki önemli kentten birisi. Ee, milattan önce yani en eski buluntuların işte milattan önce bin iki yüzlü yıllara falan dayandığı söyleniyor. Yer yer milattan önce sekiz yazan yer var. Hani milattan önce sekizinci yüzyıla ait olduğu e, sanılan yerler var. E, mesela şu arkamda görmüş olduğunuz yapı. Şimdi bakın bir tane burada var. E, bu çok önemli bu yapılar. Şu arkamda bakın üzerine motifler işlenmiş bir yapı var. Hatta onu şimdi size kamerayı yukarı kaldırıp göstereyim. Şurada da gördüğünüz gibi bir mezar var bunun üzerinde. Anıt mezar şeklinde. Ee, ölülerin külleri yakılarak e, bu mezarların içine koyuluyormuş. Hatta yatanın ismi de bir rivayet ediliyor da e, şu anda açıkçası onu hatırlayamam tabii ki. Xanthos halkı e, özgürlüğüne inanılmaz düşkün bir halk arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Dur şurayı bir göstereyim size. Şöyle kaldırıp Şöyle kaldırabildiğim kadar. Bilmiyorum gözüküyor mu ama şöyle size göstereyim. Bakın üzerinde motifler var. Drone olsa mesela harika gözükebilirdi. Üzerinde motifler de var. Görünüyor mu bilmiyorum. Mesela bunun üzerinde de keza öyle bir anıt mezar var. Tabii yine talan edilmiş yani. Şunun mesela bir işte deprem ya da bir şeyden olduğunu zannetmiyorum. Bunun içinde bir şey var mı diye. Eminim ki bakan insanlardan olduğunu rahatlıkla söylüyorum. Su, su kanalları falan gözüküyor. Çok ilginç. Kanalizasyon sistemi mi, su kanalı mı artık? Şurada şimdi şöyle bir hayalinizi ben size Xanthos hakkında, halkını şöyle anlatayım. Şurada şurayı bir hayal edin şimdi. Kocaman bir e, antik kent. E, çok önemli kentlerden biri. E, böyle işte koşup oynaşan çocuklar, <laughs> e, bu alanda yaşayan insanlar, bunların hepsini bir hayal edin hızlıca. Ve sonra da şunu hayal edin. Bu halk özgürlüğüne öyle düşkün bir halk ki Persler buraya geldiklerinde çok kalabalık bir orduyla geliyorlar. E, bu kalabalık orduyla geldikleri zaman e, yani kaybedeceklerini anlıyorlar. E, savaşta kayıp vereceklerini anlıyorlar. Ve arkadaşlar halk e, yani bu Akropol'e ya da işte bu tiyatroya savaşamayacak durumda olanları, çocuklarını, kadınlarını, tabii hepsinin belki rızasıyla e, koyuyorlar ve işte rivayet edilen o ki intihar ediyorlar. Yani yakıyorlar ya da işte hepsi kendini öldürüyor gibi bir durum var. Daha sonra erkekler de savaşabilecek durumda olanlar da hani derler ya kanının son damlasına kadar savaştılar. E, gidip savaşarak, hani öleceklerini bilerek savaşarak e, ölüyorlar. Böyle bir hikayesi var. Şimdi e, Likya Akropolü denilen e, kısımdayız. Tiyatronun güneybatı tepesindeyiz. Tiyatro arkamızda kaldı. Tiyatronun güneybatı tepe üzerinde yer alan Akropol, erken Bizans sur duvarındaki bir kapıyla ulaşım sağlanmaktadır. Bizans sur duvarı Arap akınlarına karşı milattan sonra yedinci yüzyılda yapılmıştır. Bizans sur duvarı, bu sur duvarı Arap akınlarına karşı milattan sonra yedinci yüzyılda yapılmış. Ee, Akropol'ün etrafında surlarla çevrili olduğu ve poligonal duvar işçiliğinin kullanıldığı görülmüştür. Milattan önce beşinci yüzyıla ait konutların duvarları milattan sonra beş altıncı yüzyıl konutlarının altında kalmıştır diyor. Yani daha sonra bin yılda, tabii o aradaki geçen bin küsur yılda bunlar yenilenmiş demek ki, başka şeyde kalmış duvarlar. Akropol'de F, G ve H anıtları bulunmaktadır. Acaba ne onlar? Biraz önce gördüklerim. Ancak bu anıtların tahribata uğradığı ve kabartmaların yurt dışına götürüldüğü bilinmektedir. Şaşırdık mı? Hayır. Akropol'ün güneydoğusunda üç kilometre yükseklikte olan haçlı duvarlar milattan önce beşinci yüzyılda tarihlenmekte ve Likya konutlarına aittir. Tamam.
Şu tarafta. Buradaki konutların kentte hüküm sürmüş beylerin yaşadığı düşünülmektedir. Bizans döneminde de Akropol'ün bey konutları olarak kullanıldığı görülmüştür. Konutların zemini mozaik ve tuğla ile kaplanmıştır. Konutların su ihtiyacını karşılamak amacıyla sarnıçlar ve su yolları künk kanal yapılmıştır. Ama tabii inanılmaz bir manzara. Bakın ta karşı tarafta, şu an görünüyor mu bilmiyorum. Şu benim motoru park ettiğim yerin ilerisinde bir sürü daha böyle yerleşim şeyleri var. Alanları var. Ee, yani çok geniş bir alana yayılmış ve gerçekten çok önemli bir kent burası. Heh, bakın mesela şunlar su e, taşıyan gördüğünüz gibi sistemler. Şurada da var. Suyu taşıyan sistemler, yine çıkmış bir sürü şeyler yere. Bunların parçaları büyük ihtimalle. Ya bunların hepsi açılabilir tabii. Şurada bakın parçaları var. Şurada da var. Açılabilir bunlar hep böyle. Şimdi biz bir şeyin duvarından doğru gidiyoruz. Suyun aktığı yerler gözüküyor. Hiçbir bilgilendirme tabelası falan çok az. Yani e, bakım da çok az belli ki. E, kapının ne girişi var. Hani giriş çıkış diye buradan gidersin, oradan gelirsin de bu sur duvarıymış burası. Şuradan git buradan gel falan gibi bir şey de yazmıyor. Hani böyle bir loop şeklinde, bir döngü şeklinde yapmamışlar. Evet, sur duvarı gibi gözüküyor. Bu arada bir şeyler eşelenmiş. Evet, ileri doğru giden bir başka bir şey yok. Surun duvarları büyük ihtimalle buralar. En dış katmanı zaten yamaç aşağısı. Böylelikle devam ediyoruz. Geri dönelim tiyatroya doğru. Tiyatronun basamaklarına geldik. Buranın beş bin kişilik olduğu söyleniyor. beş bin kişi. Ortalama beş bin kişilikmiş. Çok güzel gözükmüyor mu ya? <laughs> Abi inanılmaz. Eski, yine eski hayal ediyorum bu arada. Böyle şimdi şuraya bakarken mesela işte şu duvarın mesela en üst noktasından buranın böyle kapalı olduğunu, oradan bir girişi var. Ee, böyle buradaki taşların hepsinin çok düzgün olduğunu, hepsinin aynı parlaklıkta olduğunu, daha böyle açık renklidir büyük ihtimalle o zamanlar tabii. Böyle daha açık renkli belki bu taşlar. Korunmuş olan duvarlardan pay biçmek lazım. Şu iç, alt içlerden pay biçmek lazım. Sarıya yakın bir ton. Böyle bej rengi taşların belki birçoğu. Sütunlar falan yere düşmüş tabii. Sütunlu caddede de herhalde bu, bakın orada onların kaidesi mi deniyor? Onun altları var. Ama kendileri tabii. Evet, bu arada Persler zaten buraya geldiklerinde burayı yıkmışlar. Şimdi halk zaten yakmış bu arada giderken. Hani hiçbir şey ele geçmesin diye. Dedim ya, kendilerini öldürmüşler zaten, intihar etmişler yani. Ee, ve burayı da yakmışlar. Bize ait hiçbir şey o Perslere geçmesin diye. Öyle bir durum var tabii yani. Yazıtlı Pilye ismi doğrusu buymuş.
İki basamak üzerinde yükselen yazıtlı yekpare bir taş blok görünümündedir. Aslında yazıtlı pilyanın üzerinde harp anıtındaki gibi dört taraflı kabartmalı süslü bir mezar odası olan en üstte arslan şeklinde bir tahta oturan prens heykeli bulunan on bir metre yükseklikte görkemli bir anıt olduğu anlaşılmıştır. Keri isimli Keri isimli Likya kralının savaşlarda geçen yaşamının anısına dikilmiştir. Milattan önce dört yüz yirmi beş dört yüz yılları arasında tarihlenen anıtın dört yüzünde bilinen en uzun Likçe yazıt yer almaktadır diyor. Abi bu nedir ya? Bakın orijinalini de şurada gösteriyor size zaten bu arada. Ee, aslında böyle bir şeymiş bu. Bilmiyorum gözüküyor mu? Biz şimdi şu alt kısmında belki şuraya kadar olan kısmını görüyoruz. Ee, üstünde bir işte bölüm, e, bir tahta oturan prens heykeli ve üzerinde de e, aslan varmış. Ama şu anda tabii öyle bir şey yok artık. En eski Likçe yazı diyor bak. Görüyor musunuz? Üzeri komple yazılı. Böyle bu şekilde. Acayip yazılar var üzerinde. Geçeyim şuradan. Dört tarafında yazılar mevcut. Evet. Motosiklet ayakkabısı yürüme işi beni şey yapıyor. Bu arada bu yazın ta kesin tura çıkarsam, yazın bir tura çıkarsam şey yapacağım abi. Ee, bir önceki bir, bir, bir tane yazlık ayakkabı alacağım net. Ee, yazlık böyle rahat bir böyle yarım çizim bir tane yırtılmıştı benim vardı. Ondan nispeten çok daha rahat yürüyordum. Bilekli olandan. En azından böyle uzun yol yapmayacağım ama böyle çok gezeceğim günlerde onu giyeceğim. Çantama atacağım bir tane dursun orada. Karşıda kaldı o kısım. Tabii ortada yolu biz büyük ihtimal açmışız sonra. Öyle bir yol falan olduğunu düşünmüyorum. Asfalt bir yol geçiyor oradan ama altında neler var kim bilir. <laughs> Onu zamanla işte orası belki şehrin e, patikası, giriş alanı ve biz onu zamanla açmışız. Ve asfalta döndürmüşüz. Burası da bir önemli giriş çünkü buranın. Ben şimdi size hemen göstereceğim videosunu, fotoğrafını şuradan. Diyor ki Sütunlu Cadde. Heh, burası Sütunlu Cadde'ymiş abi. Roma şehir planlamasının klasik unsurlarından biri, biri olan caddelerdir. Doğu-batı doğrultulu caddeler, doğudan batıya doğru caddeler. Doğu-batı doğrultulu caddeler Decumanus Maximus, kuzey-güney doğrultulu caddeler ise Cordo Maximus olarak adlandırılmıştır. Tamam.
Bu tür caddeler bir Roma şehrinin doğu-batı doğrultusunda uzanan en geniş ve en önemli yoludur. Xanthos'ta da bu planlama ilkeleri doğrultusunda Decumanus Maximus belirgin bir kent yapısının parçasıdır. Yani doğu-batı, doğu-batı yönlü cadde. Caddenin güneyinde ve kuzeyinde dükkanlar yer almaktadır diyor. İki ucunda, yani solunda ve sağında, sol sağlarında dükkanlar yer almaktadırmış. Evet, aynen öyle. Kamuya açık alanlarda üstü örtülü sütunlarla desteklenen açık galeri bulunmaktadır diyor aslında. Dükkanların önünde portiko, yani önlerinde kapalı alanları var, üstü örtülü alanları var. Cordo Maximus ile Decumanus Maximus'un kesişim noktasında iki kemerli bir kapı, Dipion, inşa edilmiş ve bu kapıda ve bu kapıdan Decumanus Maximus'a giriş sağlanmaktadır. Caddenin yüz yirmi beş metrelik ilk kazı çalışması bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlamış, iki bin on yılında tamamlanmıştır. Şehrin e, dediğim gibi o ana kısmı da şurada batıda. E, güneybatıda kalıyor. E, burası da doğusu arkadaşlar. E, ve bu caddeden yürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, inanılmaz yani. Şu, şu genişlik inanılmaz. Şeyde de var ya, Efes'te de var ya böyle bir yer. Efes'in de biliyorsunuz böyle bir limana doğru giden, yanlış hatırlamıyorsam Efes limana doğru, o zamanki limana doğru giden böyle bir caddesi var. Burası da öyle bir cadde. Çok acayip, çok acayipmiş. Şuna bak. doksan dokuzda başlamışlar kazmaya, iki bin onda bitmiş. Buranın ortaya çıkartılması. Ellerine sağlık çıkartanların diyoruz. Harika. Çok inanılmaz bir yol. İşte neden motosiklet ayakkabısıyla gelmemiz gerektiğini böyle anlıyoruz. Şimdi benim ayakkabılarım çok sert, çok bilekli. Mesela şu görmüş olduğunuz karşıdaki kısma, şöyle kamerayı çevireyim. Şu görmüş olduğunuz karşıdaki yoldan gitmek lazım. Daha aşağıya inmek lazım kilise tarafına doğru. Kilise burada, şurası zaten de. Ee, yani çok çok daha fazla yürümek lazım, çok daha bakmak lazım. Üstteki mont falan filan bunlar sıkıntılı işler. Neyse, yaza doğru bu işleri çözeceğim. Bir çantam uzun bir tura çıkarsam böyle bir çantam boş gideceğim. Çantaya dolduracağım hepsini. Montu, şunu bunu. Böylelikle daha rahat bir gezi yapmayı planlıyorum. Böyle yerlere uğradığım zaman. Şunu görmeniz lazım. Bu arada. Her şey hepsinin üzerinde yazı yazıyor da şurada da bakın çok net. Ters mi duruyor bu? Bence ters duruyor. Şu mesela bir şeyin tepesiymiş büyük ihtimalle. Sütunlardan birinin tepesiymiş. Hepsinin üzerine bir şeyler yazıyor abi. Böyle büyük sütunlar vardı belki de işte burada. Dediğim gibi sütunlu cadde. Çok güzel. Size kendinizi göstereyim bak.
<laughs> Kamerada çekiyor. Yani umarım beğenmişsinizdir tabii. Her gördüğüm şeyi kameraya o kadar güzel çıkartamıyorum. Bir şekilde kameraların böyle bir şeyi var, bug'ı var. Keşke gördüğüm şekilde görseniz. Bazen çok süratli geziyorum falan. Kamerada çok hızlı gözüküyor. Çok net gözükmüyor. Ama şey, elimden geldiği kadar size hani bu ortamlarla ilgili fikir vermeye çalışıyorum. Ee, siz de benim gibi böyle antik kent seviyorsanız e, rotalarınızın üzerinde kesinlikle bulunması gereken yerler. Yani ne bu? Bakın üç tane antik kent. Ee, üçü de aslında Fethiye'den Kaş'a giderken, yani Fethiye'den Antalya'ya doğru giderken yolunuzun tam olarak üzerinde. Yani biri için içeriye beş kilometre giriyorsunuz, biri için içeriye bir kilometre giriyorsunuz, bir diğeri için gördüğünüz yolda da on kilometre giriyorsunuz gibi. Yani böyle Fethiye'den Kaş'a normalde kaç dakika sürüyor yol? Ben çıktığım zaman bir saatte gidiliyor. Yani altmış dakika anca sürüyor yol. Ama böyle sindire sindire gidelim derseniz işte buralara girerek böyle sabah mesela çıktınız sabah saat sekizde Fethiye'den dokuzda kahvaltıyı yolda yapmalı ya da buralarda bir yerlerde yapmalı. Önce işte Leton'a, sonra buraya Xanthos'a, sonra Patara'ya girip Patara'da yüzüp mesela oradan sonra tekrar yolunuza devam edebilirsiniz. Ki biliyorsunuz mesela geçen hafta gittiğim Pınara Antik Kenti de öyle. on kilometre içeri giriyorsunuz ve harika bir antik kent Pınara da öyle. Yani Pınara, Patara, Xanthos, Leton bunlara yani çok kolay ulaşım. Bir Fethiye Antalya arasındaki bir yolculukta çok rahatlıkla uğranabilir. Yani bir tane adamla karşılaştım bu arada. Yüz yüze karşılaşmadım, YouTube'da karşılaştım. Yürüyor. Ee, bin gündür yürüyorum falan. Önünüze çıkmıştır belki ya. Böyle bir şey yani seviyorsunuz siz de. Ee, önünüze çıkmış olma ihtimalinin düş- olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle Kars'tan bir yere doğru yürüyor. Tam o bölüme denk geldim. En çok izlenen bölümlerden birisi de o zaten. Büyük ihtimalle Türkiye'de böyle bir ana sayfaya düştü. Ee, siz de büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Abi o kadar güzel köylerin içinden geçiyor ki, o kadar güzel yerlerden geçiyor ki. Böyle hani ara yollardan geçiyor, böyle inanılmaz bir manzaraya denk geliyor. İşte ileride bir köy var, böyle virajlı bir yol kıvrılıyor. Böyle bozkır gibi. Böyle ileride köy gözüküyor, böyle orada asfalt yoldan yürüyor böyle aşağıya doğru falan. Ya imrendim ya. Adam yurt dışından gelmiş buralarda geziyor kafası değil bu. Zaten öyle yani, biz de gidip yurt dışına geziyoruz. Belki onların çoğunun görmediği, gitmediği yere gidiyoruz falan. Olabilir yani. Bu normal bir şey tabii ki ama yani nispeten normal. Ama biz de yani hiç burnumuzu çıkartmıyoruz abi. Hiçbir yere çıkartmıyoruz. Ee, adamı çok imrendim ya. Oralara gitmek, görmek, gezmek çok isterim. Ee, umarım bu yıl bunları yapacağım. Yani bu yıldan sonra diyeyim daha doğrusu. Ee, çok nettir kararlılığım. Ee, böyle bir şekilde gideceğim, gezeceğim, göreceğim yani.
Zaman oluşturacağım bunun için. Bir şeylerden, başka şeylerden kısıp sürekli buna yoğunlaşmayı düşünüyorum açıkçası. Gideceğiz, göreceğiz, gezeceğiz, öğreneceğiz, bileceğiz diyelim aslında. Ben videoyu burada kapatayım. Hiç e, yolda şimdi ne kapatacağım? Yoldan görüntüleri size koymuşumdur. Zaten yani gelir, gelirken de koyduğum görüntüler vardır, dönerken de vardır. Buradan şimdiden eve doğru geçeyim artık. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım çok beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, kanala abone olduysanız, beni destekliyorsanız sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yani abone olmadıysanız da izlediyseniz videoyu buraya kadar çok teşekkür ederim. Zaten böyle videoların gelmesi için bana bir motivasyon şart. Motive etmek isterseniz beni böyle beğenip abone olmanız yeterli. Altta ücretsiz yani bu, biliyorsunuz, bir tuşa basacaksınız. Abone olmak isterseniz beklerim. Katıl üzerinden destek veren dostlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlara da teker teker. Onlarla bir WhatsApp grubumuz var zaten. WhatsApp grubundan genelde konuşuyoruz. Bakayım onlar mı yazdı, yok. Dediğim gibi katıl üzerinden üye olursanız lütfen bana Instagram üzerinden cep numaranızı atın ki ben sizi orada e, WhatsApp grubuna alayım. Oradaki sohbetimize, muhabbetimize ortak olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Yollarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.